Ben Bekir Conger, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. Malatya Doğanyol Akkent Mahallesi'nde ikamet etmekteyim ve doksan dört yılından iki bin on dört yılına kadar köy statüsünde, iki bin on dört yılından bugüne kadar da mahalle statüsünde olmak üzere Doğanyol Akkent Mahallesi'nin muhtarlığını yapmaktayım. Mahallemiz daha önceleri Hüsükan diye geçer. Yaklaşık elli yılı falan aşkın Akkent diye geçer. Köyümüz güzel bir köy. Doğasıyla, güzelliğiyle, insanıyla, her şekilde elhamdülillah güzel bir köyümüz. Ee, köyümüzde e, pırıl pırıl eski evler kalmadı. Yani e, daha doğrusu eski çamur taştan yapılmış evlerimiz kalmadı. Şu anki yapısıyla, şu anki e, gerek alt yapısıyla gerek üst yapısıyla tertemiz bir köy, berrak bir köy. Ve aynı zamanda şu an bulunduğumuz e, mevki Urundepe mevkii. Bu alanda çok güzel bir alan. Bu alanda e, iki bin on sekiz yılında Orman Genel Müdürlüğü, Orman Bölge Müdürlüğü, Malatya Orman İşletme Müdürlüğü e, izniyle tabii ki onların bakanlık bir onayıyla bir proje geliştirdim. Bu alanda e, yedi bin iki yüz menengiç ağacına otuz bin beş yüz aşı Antep fıstığı aşısı vurdurduk. Antep fıstığı aşılarımız da çok güzel bir şekilde gelişti.
Doğanyol ilçesi Akkent mahallesinin Urumtepe mevkii. Şu alan Urumtepe mevkii. Bu e, alanda gerçekten çok güzel bir doğası var. Çok güzel bir görünümü var. Bu alanda aynı zamanda e, biz geyik diyoruz kendi dilimizde ama dağ keçisi. Yani alan dağ keçisiyle dolu. Burası Karakaya Baraj Gölü. seksenli yıllarda Karakaya Barajı yapıldı. seksenli yıllardan beri şu güzelliği, şu doğayı, şu güzelliği Rabbime hamdolsun kazandırdı. Bu baraj gölünde yaklaşık on çeşitten fazla balık var. Bunun yanı sıra alabalık, tüsör, kurşun balığı, aynalı sazan, turna gibi işte birçok e, çeşitli balıklarımız var. Bu da ayrı bir güzellik katıyor bize aynı zamanda.
Köyümüz e, veya şu anki deyimle mahallemiz pırıl pırıl bir mahalle. E, Akkent, Akkent e, ismi gibi gerçekten güzel bir, ben seviyorum köyümü de, köylümü de aynı zamanda. E, Bu vesileyle buradan herkese selamlarımı iletiyorum. E, Teşekkür ediyorum.